Selamun Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Kardeşlerim, bugün düşündüm. Aklıma yeni bir seri geldi. Hepimizin faydalanacağı, yararlanacağı bir seri düşündüm bugün. Peygamberler Tarihine Yolculuk serisi diye video çekeyim dedim. Sırayla Hazreti Adem'den başlayıp Peygamber Efendimiz dahil olmak üzere Peygamber Efendimiz arasında geçen peygamberlerin hayatlarından, kıssalarından video çekeceğiz bundan sonra. Diğer serilerim de devam edecek aynı şekilde inşallah. Hadislerin ışığında akşam sohbeti ve Kur'an'ın rehberinin akşam sohbeti, onlar da devam edecek. Bugün bu seriyi bugün aklıma geldi çekmek. Peygamberler Tarihine Yolculuk olacak adı. Benim faydalandığım kitabın yazarını da söyleyeyim. Profesör Doktor İsmail Yiğit, Kayıhan Yayınları'nın Peygamberler Tarihi kitabı. Kitabı internetten almıştım ben. 3 sene falan oluyor. Ben Peygamberler Tarihini okumuştum ama başka bir versiyonunu okumuştum. Bunu okumadım. Başka bir kitap vardı Yeşilben'de. Onu okumuştum ben. Bunu da beraber baştan işleyelim İnşallah. Kitabın giriş kısmından okumaya, anlatmaya başlayayım dilerseniz. Kardeşlerim, başlığımız Yaratılış Hikmeti. Diyor ki, kainatın yaratıcısı ve onun yegane sahip ve hakimi Yüce Allah, uçsuz bucaksız alemlerin küçük bir bölümü olan dünyamızda diğer varlıklarla birlikte insanı da yaratmıştır. Değil mi? Şimdi diğer varlıklarla birlikte insan da yaratılmış. Kainatta bizim bildiğimiz işte bitkiler alemi var, hayvanlar alemi var. İşte görmediğimiz ama varlığına iman ettiğimiz, inandığımız işte melekler alemi var, cinler alemi var, rüya alemi var. 18 bin alem olduğu söyleniliyor. İnsanların dışında da başka varlıklar yaratılmış. Devam ettiğimiz zaman yine varlıklar içinde en mükemmel bir şekilde yarattığı insanı dünyada kendisine halife tayin etmiş ve insan neslini yeryüzünün imarı için görevlendirmiştir. Evet. Varlıklar içinde sadece insanlara ve insanların duyu organlarıyla idrak edilemeyen varlıklar olan cinlere düşünme, bunun yanında anlama, öğrenme ve iradesini kullanma yeteneği vererek bu iki varlık türünü ilahi emirlere uymakla yükümlü kılmıştır. Değil mi kardeşlerim? Cinlere ve insanlara Akıl vermiş, duyu vermiş, düşünme yeteneği vermiş ve bunun ilahi emirlere de uymakla yükümlü kılmıştır. Yani sorumluluk var üzerimizde. Devam ettiğimiz zaman sadece insanlara ve cinlere verilen bu yeteneklere sahip olmayan diğer bütün canlılar ise genel anlamda içgüdüleriyle hareket ederler. Hareketleri belirli ve sınırlıdır. Kendileri için belirlenmiş dairenin dışına çıkamazlar. Bahşettiği bu kabiliyetlerle insanı diğer varlıklardan ayıran Cenab-ı Hak, kainattaki canlı ve cansız her şeyi insan neslinin yararlanması için yarattığını haber vermiştir. Kur'an-ı Kerim'in de pek çok yerde bu gerçeği şöyle açıklamaktadır. Diyor ki Rabbimiz ayet-i kerimede, o Allah göklerde ve yerde bulunan her şeyi kendinden bir lütuf olarak sizin hizmetinize vermiştir. Düşünen bir toplum için bunlarda nice ibret ve deliller vardır diyor. Yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yaratan O'dur. Casiye suresi ve Bakara suresinden ayetler okudum kardeşlerim sizlere. Yine devam ettiğimiz zaman o Allah yeryüzünü üzerinde rahatlıkla yaşayacağınız hale getirmiş, sizin emrinize vermiştir. Dağlarında ve ovalarında gezip dolaşın ve Allah'ın sizin için yarattığı rızıklardan yiyin. Öldükten sonra da varacağınız yer Allah'ın huzurudur. Allah geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize amade kılmıştır. Yıldızlar da yararlanmanız için Allah'ın emrine boyun eğmişlerdir. Şüphesiz ki bunda aklını kullananlar için Allah'ın varlığına, kuvvet ve kudretine pek çok deliller vardır. Yeryüzünde sizin için yarattığı rengarenk bitkilerde düşünüp öğüt alanlar için uyarıcı ibretler mevcuttur. Allah denizleri emrinize verdi ki avlanarak taptaze balık eti yiyesiniz, derinliklerine dalarak süs eşyaları çıkarıp süslenesiniz. Denizde gemilerin suları yararak yüzdüğünü görürsünüz. Bütün bunlar Allah'ın rızasını kazanmanız, sizin için yarattıklarından yararlanmanız ve nimetlerine şükretmeniz içindir. Değil mi kardeşlerim? Mesela okyanuslarda, Atlas Okyanusu'nda olsun, Hint Okyanusu'nda olsun, büyük okyanuslarda olsun. Hani mesela İstanbul Boğazı'ndan, boğazlarımızdan işte Çanakkale Boğazlarından geçiyor ya, haberlerde görüyoruz. Görmüşsünüzdür, denk gelmişsinizdir belki. Ne kadar büyük değil mi gemi? O kadar büyük ki bir apartman büyüklüğünde. Tonlarca ağırlık taşıyor ama batmıyor.
Değil mi? Bunu düşünüp ibret almamız lazım. Üstünde bir sürü yük var, tonlarca ağırlık var, metal var, çok çeşitli araç gereçler var ama batmıyor. Suyun üzerinde gidiyor. Bunu düşünüp ibret almamız lazım. Devam ettiğimiz zaman yine insanı bu önemli mevkiye getiren ve ona yeryüzünün imarı görevini veren Cenab-ı Hak, bunun karşılığında varlıklar içinde insan nesline önemli bir sorumluluk yüklemiş, İnsanlarla akıl ve şuur bakımından onlara ortak kıldığı cinleri, dünya hayatının neticesini ahirette alacakları bir imtihana tabi tutmuştur. Şimdi kardeşlerim şunu diyebilirsiniz. İşte dünyada putperestler var, Hristiyanlar var, gayrimüslimler var, işte masonlar var, Yahudiler var. Ya işte Yunus Emre, Müslümanların hali ortada dünyada, perperişan içinde. Ama putperestler olsun, gayrimüslimler olsun, bolluk, zenginlik içinde yaşıyorlar diyebilirsiniz. Ben de size şöyle diyeyim. Peygamber Efendimiz bir hadisinde diyor ki, dünya diyor, müminin cehennemi, kafirin ise, yani inanmayanın ise cennetidir. Yani Allahu Teala ahirette onlara hiçbir şey vermeyeceği için merhametinden dolayı, rahmetinden dolayı dünyada ne varsa onlara veriyor. Yani dünyada onlara veriyor ama ahirette onlara hiçbir şey yok. Biliyorsunuz Allahu Teala'nın 99 isminden Rahman ve Rahim var. Rahman esirgeyen, Rahim bağışlayan. Şimdi Rahman isminin tecellisi dünyada inanana, inanmayana, kafire, müşriye, herkese nimet verecek. Merhamet eder. İnanan, inanmayan, kafir, müşrik ayırmaksızın. Rahim isminin tecellisi ise sadece inananlar için olacaktır ahirette. Rahim isminin tecellisi sadece müminlere ahirette olacaktır, inananlar için. Ahirette müminlere mükafat vardır inananlar için. Kafirlere, inanmayanlar için ise yok. Onun için onlara istediğini veriyor. Ahirette vermeyeceği için.
Devam ettiğimiz zaman yine verdiği akıl ve irade kabiliyetiyle insanlara ve cinlere diğer hayvanlardan ayıran Allahu Teala bu büyük lütuf karşılığında onlardan yalnızca kendisine kulluk etmelerini istemiş ve sadece kendisine tapmakla mükellef tutmuştur. Yüce Allah insanları ve yine kullukla mükellef tutmuş olduğu cinleri yaratma hikmetini şöyle açıklamıştır. Ben insanları ve cinleri sırf bana kulluk ve ibadet etsinler diye yarattım. Hanginizin daha iyi amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. O her şeye galiptir, çok affedendir. O Allah ki kainatı hanginizin daha iyi amel işleyeceği hususunda sizi imtihan etmek için yarattı. Evet kardeşlerim, az önceki dediğim konuya değineceğim. Tabi şimdi siz diyeceksiniz, o zaman biz çalışmayalım, etmeyelim, oturalım. Tabi hayır, öyle bir şey yok. İslamiyet çalışmaya emreder. Çalışmak ibadettir diyor Peygamber Efendimiz hadisinde. Tabi farzlara, Allah'ın emirlerine uymak şartıyla, yasaklarından kaçınmak şartıyla, ona ibadet ve kulluk etmek şartıyla eğer bunları yaparsanız yaptığınız her işte ibadet sayılacak. Biz yine rızkımızı arayacağız, çalışacağız. Bize düşen görevleri yerine getireceğiz. Allahu Teala Rahmandır, Rahim'dir. Ummadığınız yerlerden rızıklar verir. Bilemezsiniz siz, bilemezsiniz. Hiç bilemezsiniz rızkın nereden geldiğini. Ummadığınız yerden sevinçler nasip eder. Ummadığınız yerden rızıklar nasip eder. Geçtiğimiz senelerde çok güzel bir söz okumuştum sosyal medyada. Kime ait olduğu yazmıyordu ama insan diyor niyet ile nasip arasındaki çizgide yaşar diyor. Gerçekten de öyle. Rabbim niyetimizi iyi, hayırlı, güzel, nasibimizi de aynı şekilde yine hayırlı eylesin. Hayırlı eylesin. Gönlümüze razı eylesin. Hayırlı olanları da. Kardeşlerim, girişi yaptık. Daha sonra ki videomda da inşallah burada peygamberlik müessesesine olan ihtiyaç. Bundan bahsedeceğim inşallah. Bugünkü videom bu kadardı. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonra görüşmek üzere inşallah.